Herkese merhaba. Yeni yayınla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bir iki haftadır gördüğünüz gibi Fatih Terim Fonu adı altında daha sonra ismi çok kere değişen bir Seçil Hanım'dır üzerinde dönen, şu an tutuklu olan banka şube müdürünün ve onun çevresinde gelişen birçok kişinin de olayın içinde dahil olmuş olduğu bir süreç yaşıyoruz. Şu anda gündem durmuş durumda arkadaşlar. Ekonomi, göçmenler, pek çok seçim döneminde tartıştığımız Türkiye'nin ana sorunlarını oluşturan detayların hepsi askıya alındı. 7/24 basıyorlar bu olayların üstüne. Bütün medya kuruluşlarında bir talimat alınmış gibi bir aydır Dilan Polat yayınlanıyordu. Şimdi yerini Fatih Terim Fonu adı altında bu futbolcuların tokatlanma hikayesi anlatılıyor. Burada Arda Turan'la Emre Belözoğlu öne çıksa da pek çok ifade eklendiği için soruşturma bütünlüğünde ben de günlük böyle bakıyorum, takip ediyorum ne oldu ne bitti kendi çapımda. Ama hepsini acı bir tebessümle izlerken olaya yine her zaman olduğu gibi başka bir açıdan bakarak değerlendirmelerde bulunuyorum. Size şimdi bu podcast'te bunları biraz anlatmaya çalışacağım. Yani bu psikolojinin insanda nasıl var olabildiğini ya da bu figürlerin toplumun nezdinde kendilerini nerede zannederlerken aslında nerede olduklarını açık bir şekilde görmeleriyle ilgili olacak anlattıklarım. Hazırsanız şöyle bir başlayalım. Yani kişisel dürtüleri çok fazla sokmak istemesem de ben çok eski yıllardan beri iyi bir futbol izleyicisiyim ve gençliğimde futbol da oynadım. Arda Turan'la aynı yaştayım. Oldum olası sevmediğim karakterlerin başında gelmiştir. Nitekim Fatih Terim ve daha sonra Fenerbahçe'ye geçmiş olsa da Emre Belözoğlu. Buna benzer çok isim vardı dönem içerisinde öne çıkan. Yani bir itici surat ifadesi. Bunu nasıl tarif edelim arkadaşlar? Nefret objesi mi diyelim? Zaten bunu görüyoruz değil mi bugün? Toplumda ne kadar büyük bir nefret duygusu hissedildiğini bu insanlara biraz Twitter'a falan takılıyorsanız görmüşsünüzdür. Bu adamlar milli futbolcu. Yıllarca ülkeyi temsil ettiler. Yurt dışında futbol oynadılar. Zaten kazandıkları parayı gördünüz. 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon dolar gibi servetler yapabildiler. Bunları hak ettikleri ya da hak etmedikleri görece tartışılır. Oraya da birazdan geleceğiz ama bu kadar para kazanan bir adamın akli dengesinden şüphe edilecek şekilde giriştikleri bu akçeli işleri görünce insan kendini bir kere daha sorguluyor. Bir tane kitap vardı Sayın Cumhurbaşkanımızın yayınladığı, Daha Adil Bir Dünya Mümkün diye. Bunu ben Yılmaz Özdil'in son kitabı Gaslight'ı satın alırken D&R'da görmüştüm. Şöyle ona da aynı acı gülümsemeyle bakmıştım. Şimdi daha adil bir dünya sizce mümkün mü? Yani şu ülkeye bir bakın. Biz Türkiye genelinde konuşalım. Futbolcuların kazandıkları paraların telaffuzunu bile edemeyecek olan bir halkın bunları zengin etmesinin yanı sıra söz konusu total bakiyenin 50 milyon dolar civarında olmasına rağmen çok değil 1-2 sene önce soyulan 128 milyar doların nereye gittiğini bilmeyen, Merkez Bankası hikayelerinden şöyle bir dem vurun. İş adamlarının aldığı ihalelerden 100 katı, 1000 katı daha büyük paraların Üstelik onlar bizim paralarımız. Kaybolup giden o rakamları bir hatırlayın. Sonra da gelelim futbolcunun bu kadar kazanmalı mı kazanmamalı mı sorusunun cevabına. Bana sorarsanız kazanmamalı arkadaşlar. Futbol böyle oynanmaz. Dün gördünüz değil mi sonuçları? Dün baktınız 10 tane gol yedik, 11 tane. 6 tane Fener yedi, 5 tane Beşiktaş yedi. Yedikleri kulüpler de Avrupa'nın ortalama düzeyde kulüpleri ki Fenerbahçe'nin rakibinin ismini telaffuz bile edemez yani kimse. O kadar bilinmeyen ortalama bir takım. Eskiden bir laf vardı böyle milyonluk eşekler diye sahadan maçkolik yorumlarında falan çok okurdum. Tabii ben hukuki sebeplerden hiç kimseye bunu söyleyemem ama gerçekten milyonlar kazanılmaya başlandıktan sonra bizim ülkemizde hani bir önceki yayında söylemiştim ya, pavyon kültürüyle yaşayan zihniyetlerin tezahürüdür TikTok'ta para kazananlar. İşte aynı kültürde şöyle bir şey de var. Para kazanan futbolcunun spor adamlığından, sporculuğundan derhal çıkıp ya beline silah alan bir mafyaya dönüşmesi ki hastane basan Arda Turan'ı da hatırlayın, ya da kendince gettolaşıp bir ticarethane işletmecisine dönüşen insanlar. Ümit Kara'nın falan Taksim'de gece kulübü vardı hatırlayın. Ben giderdim yani o zamanlar. Hep oradaydı. Futbolculuğunun son günleriydi. Bizim uzaktan bir akrabamız da var. Mehmet Zengin. Zamanında Trabzonspor'da oynadı. Çanakkale Dardanel'de oynadı. 1-2 sene içerisinde çok büyük paralar kazandı ve hemen çöküşe geçti. Futbolu 32 yaşında bıraktı. Şimdi müteahhitlik yapıyor. Yani o pavyon kültürü nasıl ki TikTok'taki sanal pavyonu bugün oluşturduysa bizim Anadolu irfanının o kasketli muhteşem dayılarına ya da abazalıktan düz duvara tırmanan yurdum gençlerine, tıpkı aynı şekilde burada da sporcu olamayış gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bakın bir örnek vereyim. Şampiyonlar Ligi maçlarına bakıyorum. Özellikle Manchester City. Böyle bir futbol anlayışı olamaz. 20 yaşında, 22 yaşında, 19 yaşında çocukların performanslarını görünce, bir de Türkiye Ligi maçlarını izleyince gözlerim kanıyor resmen. Golü atan 12 kişi defansa geliyor yememek için. Hiç gol olmaya da bilir. Zaten atana kadar göbeğiniz çatlıyor. Zaten şikenin dibine vurulmuş. Bir sürü söylenti var. Ama futbolun, gerçek futbolun, en azından bizim daha gençlik yıllarımızda seyrettiğimiz dünya futbolunun belki bu paraları hak ettiğini konuşabiliriz. Ama Türkiye'de yedek kulübesinde oturan adam bile profesyonel bir kulüpte 1 milyon euro civarında para kazanıyor arkadaşlar yılda. Görüyorsunuz sonra işlerin geldiği yeri. O kadar fütursuzca ve kolay kazanılıyor ki bana sorarsanız bavul bavul toplayıp pastane önlerinde, araba içlerinde elden para verebilecek kadar da hırs bürüyebiliyor. Ya sen yeteneğinle çıksana öne. Yeteneğinle kazansana daha çoğunu. Ronaldo gibi, Messi gibi. Messi diyor ki ben hala 11'de uyuyorum, 6.30-7'de kalkıyorum.
Paraya mı ihtiyacı var? İşte zihniyet meselesi arkadaşlar. Varoşlardan gelmekle de örtüştüremiyorum. Messi de varoşlardan geldi, Ronaldo da. Başka bir genetik kod var yine bizim coğrafyaya özgü bir tutum olarak. Yani arkadaşlar biz toplumsal olarak ne yaparsak yapalım futbolcumuzda, TikTok izleyicimizde, sokakta gezen dayımızda, dışarıda sosyetik medeni ortamlar yarattığını düşünen ikinci sayfa cemiyet hayatı yaşayan insanlara kadar bizde genetik olan bu reaksiyonlar biraz parayı bulunca hemen ortaya çıkıyor. Yani o yüzden zaten parayla bu kadar sorunlu ve zenginle fakir arasındaki marjların bu kadar açıldığı günlerden geçiyoruz. Ondan sonra da çıkıp işte taraf oluyoruz, birbirimizi yiyoruz. Fatih Terim'in parasından da, Arda Turan'ın parasından da ve diğerlerinin parasından da aslında bize ne? Biz enayiliklerine doymasınlar deyip devam etmeliyken nasıl bir manipülasyonun içindeyiz? İşte bu Gaslight kitabında da okuyunca daha net gördüm. Üzerimizde yapılan bu gaslight'ı son 20-25 yıldır net bir şekilde de görüyoruz. Yani arkadaşlar bu konuyla ilgili detaylar zaten her yerde. Ben işe dediğim gibi başka bir pencereden bakmaya çalışarak sizinle paylaştım. Biliyorum ki benim gibi düşünen de çok. Soyulan bir halk her zaman başkasının parasının derdine düşürmesi için manipüle edilen bir medya, daha doğrusu o medyanın manipüle ettiği bir topluluk ve yine ne verirlerse onu yediğimiz bir gündem. Son olarak işte bu yüzden bir dünya markamız yok. Bu yüzden dünyada en iyi olmuş bir şeyimiz yok. Bu yüzden tüm dünyanın yaşadığı refah seviyesini izlemeye gelmişçesine coğrafyamızın kader olduğu tek tiplikte yaşadığımız bir bilinçaltımız ve bir bilincimiz var. Milyon dolarları uzaktan izleyen, milyon dolarlık çantaların elden ele gezdiği hikayeleri de can kulağıyla dinleyen kendi milletimize Balkanlardan selam olsun arkadaşlar. İyi izlemeler. Bu yayın için bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Sonrakilerde görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer ilk defa dinliyorsanız bildiğiniz gibi abone olmanın herhangi maddi manevi bir külfeti dinleyiciye yok. Bu arada Spotify da bana güzel bir jenerik yapmış bu yayınlarla ilgili. Arzu ederseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. Oradaki kayıtlarım çok daha eski ve bu yıl %300'e kadar büyüyen bir dinleyici kitlesine ulaştım. Sanırım artık Spotify'dan da iyi bir gelir elde etmeye başlayacağız. Bu da dipnot olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.